Endülüs'te işsizler sosyalistlerin hesabını sandıkta kesti. İspanya'nın güneyindeki özerk yönetimi Endülüs'te yapılan parlamento seçimleri sonucu 1978'den bu yana iktidarda olan sosyalistlerin devri kapanmış oldu. Yapılan seçimlerde muhafazakar görüşlü Halk Partisi birinci parti çıkarak sosyalistlerin Endülüs'teki üstünlüğüne son verdi. Sosyalistlerin bu hezimetinde ülkenin içinde bulunduğu mali kriz ve yaşanan rekor işsizliğin büyük rol oynadığı belirtiliyor.
Yo creo que se ha abierto un nuevo tiempo político. Y esa es
Fakat Halk Partisi seçimleri kazansa da tek başına iktidara gelecek çoğunluğu elde edemedi. Açılan sandıklara göre Halk Partisi 50, Sosyalist İşçi Partisi 47, Komünist görüşlü Birleşik Sol Partisi ise 12 milletvekili çıkardı. Halk Partisi olası bir Sosyalist İşçi Partisi ve Birleşik Sol Partisi koalisyonunda yine muhalefette kalacak. Birleşik Sol Partisi adayı Diego Valadares seçim sonuçlarının ardından yaptığı açıklamada artık yeni bir dönem başlıyor dedi. Öte yandan seçimlere olan katılımın son seçimlere nazaran yaklaşık 10'ar puan düşük olması dikkat çekti.